Merhaba arkadaşlar. Bugün size bölme işlemini anlatacağım. Bölme ve bölünebilme. Önce bölmeyle başlıyoruz arkadaşlar. Bölme işlemini tanımlarken şu ifadeleri verelim. Bölen değil de bölünen olarak verilecek arkadaşlar. Bölünen. Buradaki nedir? Bölen. Burası nedir? Bölüm. Burası da nedir arkadaşlar? Kalandır. Kuralımız nedir? Kalan her daim küçük olacak bölenden. Ben bunu harfli bir şeye yapacak olursam, harfli bir şekilde gösterecek olursam C, K. A eşittir B çarpı C artı K şeklinde yazılır. Buna ifadeye de biz ne diyoruz arkadaşlar? Bölme algoritması diyoruz. K kalan olsun, küçüktür her daim neden? B'den diyeceğiz. Bunu hemen bir örnekle gösterelim. Örnek. iki x artı kırk bölü x artı üç üç ne olsun arkadaşlar? Kalanım da beş olsun. X eşittir soru işareti. Çok basit bir soru. iki x artı kırk sayısı eşittir nedir? X artı üç çarpı üç artı beş şeklinde yazılabilir. iki x artı kırk eşittir üç x artı dokuz artı beş. iki x artı kırk eşittir. Ne olacak arkadaşlar? üç x artı on üç. Evet. iki x'i bu tarafa atalım. X kaldı. on üçü bu tarafa atarsam kaç kalıyor arkadaşlar? yirmi yedi kalıyor. X eşittir neymiş? yirmi yediymiş. Başka bir örnekle devam edelim. Örneğimiz şöyle olsun. X bölü A dört. Kalanım neymiş? altıymış. Evet. X'in alabileceği minimum değer nedir? X eşittir dört A artı altı mı? Evet. Peki. Şimdi A'mız hakkında ne biliyoruz arkadaşlar? Kalandan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani A büyüktür altıdansa A'yı ben minimum ne seçerim? yedi seçerim. Burada A gördüğüm yere ne yazıyorum? yedi yazıyorum. dört çarpı yedi artı altı. X eşittir dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz artı altı. Evet, ne yaptı arkadaşlar? otuz dört yaptı. Demek ki x'in alabileceği en küçük değer neymiş? otuz dörtmüş. Başka bir soruyla devam edelim. Örnek diyelim.
A bölü on x artı üç ne olsun? X kare olsun. A'nın maksimum değeri nedir? A'nın maksimum değeri nedir? Evet. Şimdi ifadeyi inceliyoruz arkadaşlar. X kare ifadesi verilmiş. Burada on verilmiş. Maksimum tutmak istiyorsam kalanı ne kadar yüksek tutarsam bölümde o kadar yükselecektir arkadaşlar. Ama bir şeyin karesi olarak verilmiş. Şimdi sıfır koyarsam x'im sıfır olur. Küçük olur. bir koyarsam olabilir. iki koyarsam dört olur. üç koyarsam dokuz olur. dört koyarsam on altı olur. onu geçeceği için olmaz arkadaşlar. Demek ki x gördüğümüz yere biz kaç değerini verecekmişiz? üç. Eğer ben burada dört verirsem ne olur? on altı olur. Kalan bölenden büyük olamaz. O halde a eşittir on çarpı x artı üç artı x kare. X yerine üç yazıyorum arkadaşlar. A eşittir on çarpı altı artı dokuz. A eşittir neymiş arkadaşlar? altmış dokuzmuş. Evet. Devam ediyoruz. Başka türlü bir örnek çözüyoruz. Örneğimiz şöyle. A B A B üç sayısı verilsin. Bunu da A B'ye bölelim. Bölümüm x, kalanım ne olsun? Y olsun. X artı y eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar işlemi dikkatlice yapacağız. A B, A B üç. Ben bunu neye bölüyorum? A B'ye bölüyorum. Bir sefer var. A B sıfır. A'yı aşağıya indirdim. Yok değil mi? O zaman bir sıfır atıyorum. B'yi aşağıya indiriyorum. Bir sefer var. A B. Çıkarttım, sıfır kaldı. üçü aşağıya indiriyorum. Yok. O zaman bir sıfır daha koydum. Demek ki bölümüm neymiş? bin onmuş. bin on. Kalanım neymiş arkadaşlar? üçmüş. Toplarsam ne yaptı arkadaşlar? bin on üç yaptı. Başka bir bölme işlemiyle devam edelim. Örnek diyelim. Gıcık bir soru. Gıcık sayılabilecek bir soru. seksen dokuz nokta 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 şöyle yazılmış iki A dört. Başka hiçbir bilgi verilmemiş arkadaşlar. Bölme işlemi yapılmış filan. Böyle böyle devam ediyor işlem. A sayısı hangi rakamları alamaz?
Şimdi burada dikkatlice düşünmemiz gerekiyor. Şimdi A yerine sıfır verirsem, dört ile çarparsam burası ne olur? seksen olur değil mi? Yani seksen dokuz, iki sıfır dört, seksen alır gibi geliyor değil mi arkadaşlar? Böyle işlemi yaparak devam edebiliriz. Demek ki sıfır olur. Devam ediyorum. seksen dokuz böyle böyle nokta koyalım. A yerine bir koyalım. dört koyalım. seksen dört olur. Çıkarttığım zaman bu da olur arkadaşlar. Demek ki A yerine bir yazabiliriz. seksen dokuz böyle böyle yirmi iki yazalım. dört koyalım arkadaşlar. Kaç oldu? seksen sekiz çıktı. Kaç oldu? Bu da oluyor arkadaşlar. Demek ki A yerine iki de alabiliyormuşuz. seksen dokuz virgül yirmi üç dört koyalım arkadaşlar. Kaç yaptı? doksan iki yaptı. Böyle bir şey olamaz değil mi bölmede? Yani benim dört ile bir şey çarptığım zaman seksen dokuza eşit veya ondan küçük bir sayı bulmam gerekiyor. Demek ki üç değerini alamazmış. Demek ki benim alabilir olduğum sayılar nelermiş? sıfır, bir, ikiymiş. Bir soruyla devam ediyoruz. A bölü beş, x bölü dört, x bölü yedi bölü y altı. A'nın otuz beş ile bölümünden kalan. A eşittir kaç? beş x artı dört mü? Şurada bölge aritmesini yapıyorum arkadaşlar. Burada x eşittir yedi y artı altı yazıyorum. X gördüğüm yere hop bunu yazacağım. A eşittir beş çarpı yedi y artı altı artı dört oldu. A eşittir otuz beş y artı altı kere beş otuz. dört tane yaptı otuz dört. Bakın ben bunu tekrardan yazacak olursam A sayısını otuz beşe bölmüşüm. Bölümüm y. Kalanım ne? otuz dört değil midir? Bölme algoritmasını tersine çevirirsem. O halde kalanım nedir arkadaşlar? otuz dörttür. Evet, başka bir bölme işlemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Örnek diyelim. Evet. A bölü altı. X'e bölmüşüm. Kalanım nedir? beştir. X beşe bölmüşüm. Y kalanım neymiş? dörtmüş. A'nın on beş ile bölümünden kalan. Aynen A eşittir altı x artı beş mi? X eşittir beş y artı dört mü? Evet. Bunu şuraya yazıyoruz.
Artı beş. A eşittir otuz y artı altı kere dört yirmi dört. beş daha kaç yaptı arkadaşlar? yirmi dokuz yaptı değil mi? Şimdi bunu neye bölmem gerekiyormuş benim? on beş ile bölümüne bakacağım arkadaşlar. O zaman şurayı A eşittir on beş çarpı iki y diye ayırıyorum. Şimdi burada yirmi dokuz var ya, yirmi dokuz gıcık durumda arkadaşlar. on beşin katını ayırmam gerekiyor. Bu şekilde yazıyorum. Neden böyle yazıyorum? on beşe böldüğüme göre on beş parantezini alabilmem gerekiyor. O zaman A sayısı on beş parantezinde iki y artı bir oldu değil mi? Artı ne? on dört. Bak şimdi bölme algoritmasını tekrardan yazıyorum. Diyorum ki A sayısını ben on beşe bölmüşüm. Bölümüm ne? iki y artı bir. Kalanım ne? on dört. Demek ki on beş ile bölümünden kalanım neymiş? on dörtmüş diyorum. Şimdi bir kural vereceğiz arkadaşlar. Kural ne diyor? İfadeler arası arası işlem neyse kalanlar arası arası işlem odur. Örnekle söyleyelim size, örnek verelim. X'in <clears throat> yedi ile bölümünden kalan dört ise x kare artı iki x artı üçün yedi ile bölümünden kalan kaçtır? <clears throat> Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi x'in yedi ile bölümünden kalan kaç? dört müymüş? O zaman x gördüğüm yere dört yazıyorum. dördün karesi. Çünkü kalanlar arasındaki işlem de odur. X'in yedi ile bölümünden kalan dört ise dördün karesini alıyorum. Artı aradaki işareti koruyorum bakın. iki çarpı dört yazıyorum. X ile bölümünden kalan. Artı ne? üç yazıyorum. on altı artı sekiz artı üçten topluyorum. on altı sekiz daha yirmi dört. üç daha kaç yaptı? yirmi yedi. Demek ki yirmi yedi sayısının yedi ile bölümünden kalana bakıyorum. üç sefer var. Kaç yaptı? yirmi bir. Kalanım kaçmış arkadaşlar? altıymış. Bu şekilde buluyorum. Daha basit, kolay bir bölünebilme metodunu kullanarak nasıl yapabiliriz bunu? beş ile bölünebilme. bin dört yüz elli ikinin karesi çarpı yüz altmış üç artı on iki sayısının beş ile bölümünden kalan.
Evet. Şimdi bin dört yüz elli ikinin beş ile bölümünden kalan kaçtır? ikidir. Birler basamağının beş ile bölümünden kalana bakıyoruz değil mi? Bakın aynısını yerleştirdim. Çarpı, bu çarpı. yüz altmış için beş ile bölümünden kalan kaçtır? üçtür. Birler basamağının beş ile bölümünden kalana bakıyorum. Artı on ikinin beş ile bölümünden, yani birler basamağının beş ile bölümünden kalan kaçtır? ikidir. dört çarpı üç artı iki. on iki iki daha kaç yaptı? on dört yaptı. on dördün beş ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? dörttür. Demek ki bu ifadenin beş ile bölümünden kalan kaçmış? dörtmüş. Benim bu işlemleri yapıp bölüp çarpıp toplayıp sonucu bulup beşe bölmeme gerek yok. Teker teker parçalarının bölümlerinden kalanı beş ile bölümlerinden kalanına bakarsam sonucu rahat bir şekilde bulabiliyorum. Şimdi bir soru daha yapalım. Örnekle devam ediyorum. altı A yedi B sayısının yirmi üç ile bölümünden kalan on dokuzdur. Evet. beş A iki B sayısının yirmi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Dikkatlice sayılara görecek olursak A burada, A burada, B burada, B burada değil mi? Bunu biz güzel bir şekilde yazabiliriz. altı A, altı A, yedi B, eksi beş A, iki B. Ben buradaki çıkartma işlemini yapabilirim değil mi? B'den B çıkarsa sıfır kaldı. yediden iki çıkarsa beş kaldı. A'dan A çıkarsa sıfır kaldı. altıdan beş çıkarsa bin elli kaldı. Peki. Şimdi altı A yedi B sayısının yirmi üç ile bölümünden kalan on dokuz olduğuna göre şuraya on dokuz yazsam olur mu? Olur. Bana bununkini soruyor. X olsun. Bunun on dokuz ile bölümüne bakacağım. Ne yapıyorum? yüz beş sayısını, şey pardon, bin elli sayısını on dokuza bölüyorum arkadaşlar. beş ile çarpalım. beş kere sekiz, evet. kırk beş, doksan beş yaptı. Çıkartırsam kaç yapıyor arkadaşlar? on kaldı. yüzün içinde kaç sefer var? beş sefer var değil mi? Gene doksan beş yapıyorum. Kalanım neymiş? beşmiş. Bunun da kalanım neymiş? beşmiş. Şimdi neydi kuralımız? İfadeler arasındaki kalan neyse, e, kalanlar arasındaki işlem de ona eşitti. X'i bu tarafa atarsam on dokuzdan beş çıkarsa kaç kaldı? on dört kaldı. Demek ki beş A iki B ifadesinin yirmi üç ile bölümünden kalan kaçmış? on dörtmüş.